Merhaba değerli dinleyicilerimiz, yepyeni bir Ramazan programıyla karşınızdayız. Bu programımızda yine sizlerle harika eserler paylaşacağız ve bu eserlerle birlikte Ramazan ayının artık ortasına gelmiş olduğumuz şu günlerde Ramazan ayını biraz daha belki idrak etmeye çalışabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Ramazan ayı o sizlerle paylaştığımız eserlerde de anlatıldığı üzere sadece malum oruç tutmaktan ibaret değil, aynı zamanda Ramazan ayının ruhunu yaşamakla da alakalı bir durum, öyle değil mi? Evet, öyleyse yine girizgah bölümümüzü uzatmıyoruz ve Sadakada Gizlenen İncelik başlıklı yazımızı sizlerle paylaşıyoruz. Bizim toplumumuzda dinimizin güzelliklerinden kaynaklanan bir sadaka kültürü vardır. Eşi görülmeyen bir incelikle örgülenmiş harika bir kültürdür bu. Müslümanlar zekat ve sadakayı verirken öyle makul verir ve sadakayı alacak insana öyle güzel şeyler anlatırlarmış ki, alan verenden daha faziletli bir konumda görünürmüş. Yedi süfla, alan el, yedi ulyanın, veren elin üstüne çıkarmış. Mesela sadaka veren şöyle dermiş: Allah senden razı olsun. Ben de üzerimdeki bu borcu ne yapayım, ne edeyim diye düşünüyordum. Vazifemi yapmama, büyük bir vebalden kurtulmama vesile oldun. Allah da seni ahiret sıkıntılarından korusun. Kur'an-ı Kerim, verilen zekat ve sadakayı başa kakmayı, alan insanı minnet altında bırakmayı ve bu şekilde ona eziyet etmeyi, yapılan işin sevabını iptal edecek bir sebep olarak zikrediyor. Ey iman edenler! Sadaka verdiğiniz kimselere minnet etmek, onları incitmek suretiyle o sadakalarınızı boşa çıkarmayın. Allah'a da, ahirete de inanmadığı halde, sırf insanlara gösteriş yapmak için malını harcayan kimsenin durumuna düşmeyin. Onun durumu, üzerinde toprak bulunan kaypak bir kayaya benzer ki, şiddetli bir yağmur olur olmaz, toprağa kayıverir, cascavlak kalır. Öyleleri işledikleri hiçbir şeyden sevap ve mükafat elde edemezler. Zira Allah, inkarcılar güruhunu buna muvaffak eylemez. Bakara Suresi iki yüz altmış dördüncü Ayet. Verdiğini çok bularak minnet etme. Müddessir Suresi altıncı Ayet.
Bu ayetler minnet ederek verilen sadaka ve zekatların Allah'ın hoşuna gitmeyen, riyakarca yapılan bir davranış olduğunu ortaya koyuyor. Bundan dolayı müminler öylesine hassas alışmışlar ki, sağ taraflarındaki bir insana sadaka vermişlerse, bundan sol taraflarındaki adamın dahi haberi olmamış. Yaptıkları hayırları gizli tutmuşlar. Sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayat-ı seniyyelerinde birkaç defa yaptığı himmetlere başvurma anlarında başkalarını teşvik için açıktan açığa infakta bulunmuşlar. Ayrıca selefimizin şehrin değişik yerlerine sadaka taşları koyduğunu, onları zenginlerin para bıraktığı, muhtaç olanın da ihtiyacı kadar aldığı yardım sandukçaları olarak kullandığını biliyoruz. İşte bu, hayrı gizleme ve minnet altında bırakmama hali, sevabı kat kat artırıyor. Yardıma muhtaç olan insan da kendini minnet altında hissetmeden, Cenab-ı Hak bu insanın vazifesini yapmasına beni vesile ettiği düşüncesiyle meseleye yaklaşıyor, o insanın veren elinin ötesinde Rezzak-ı Hakiki'yi görüyor. İnfak et ki infaka mazhar olasın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, sadakanın Allah tarafından artırılacağını şu ifadeleriyle anlatmaktadır. En temizinden ki Allah en temizini kabul eder, veren birisinin sadakasını Rahman olan Allah alır. Bu bir hurma bile olsa, Rahman'ın elinde öyle bereketlenir ki, Uhud'dan daha büyük olur. Aynen sizden biriniz, tayını veya deve yavrusunu besleyip büyüttüğü gibi, Allah da sizin sadakalarınızı öyle geliştirir. Değerli dinleyicilerimiz, sadakada gizlenen incelikleri sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi ise müsaade ederseniz Ramazan ayına dair sizlerle şairlerimizin dilinden birkaç kelam paylaşmak istiyorum. Ya Rab, şu muazzam Ramazan hürmetine, kaldır aradan vahdete hail neyse. Ya Rab, şu asırlarca süren tefrikadan artık ezilip düşmesin ümmet yese. Madem ki verdin bize bir ruhu nevin, Ya Rab, daha bir nefhayı teyit insin. Mehmet Akif Ersoy.
Karagöz seyri değil, gözyaşı dökme ayı. Bilinmezi bilirler, bilseler ağlamayı. Necip Fazıl Kısakürek. İftar topu aksedince İhsaniye'den, seslendi ezanlarım Süleymaniye'den. Altında ve üstünde yanıp bin kandil, nur indi civara nuru Osmaniye'den. Arif Nihat Asya. Bu kaçıncı Ramazan, daha kaç tane kaldı? Renk uçuk, nakış silik, ocak sönük, ne kaldı? Necip Fazıl Kısakürek. Huzur namazı teravih. Ramazan ayına mahsus olan teravih namazının kelime anlamı dinlendirmek, rahata erdirmektir. Teravih kelimesi çoğul bir kelime olup tekili tervihadır. Kelimenin anlamından yola çıkarak teravihin ve genelde namazın nasıl kılınması gerektiği üzerinde biraz düşünelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakti geldiğinde Hazreti Bilal'e ezan okuması için şöyle derlerdi. Erihna ya Bilal. Yani bizi rahatlat, bir ezan oku ki onun verdiği manevi hazla namaza hazırlanalım. Zahir ve batınımızı dünyadan çekip Allah'a müteveccih olalım. Kalplerin huzuru, gönüllerin itminanı Allah'ın zikrindedir. En büyük zikir de namazdır. O halde gönüllerimizin ilacı namazımızı eda edelim. Fakat namazı geçiştirme, eğilip kalkma şeklinde değil de, duya duya, bütün latife ve hislerimizin istifade edeceği şekilde kılalım ki, gerçekten huzura ve istirahate erelim. İşte teravih namazı da manasında gizli olan bu anlamla, ruhlarımıza dinginlik ve huzur vermesi için Ramazan gecelerine armağan edilmiştir. Bir ay boyunca gündüzleri midemizi dinlendirirken, geceleri de ruhumuzu ve bedenimizi teravih ile dinlendiririz. Bundan dolayı teravihi ismine layık bir şekilde dinlendirici bir namaz olarak kılmalıyız. Acele etmeden iki veya dört rekatta bir selam vererek aralarda ilahiler, evrad-ı ezkarlarla zikrimizi çeşitlendirmeliyiz. Teravih namazını kılmak, akil, baliğ, erkek ve kadın Müslüman için sünnet-i müekkededir. Teravih, Peygamber Efendimizin sünneti olup, aynı zamanda İslam dininin şiarlarından ve zahiri alametlerinden kabul edilmiştir.
Farzların cemaatle kılınması İslam'ın şiarı olduğu gibi, teravihin cemaatle kılınması da bu sünnetin sembolü olmuştur. Sahabenin icmaıyla yirmi rekattır ve cemaatle kılınması daha faziletlidir. Dünden bugüne yirmi rekat olarak ve tercihan cemaatle kılına gelmiştir. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadislerinde Ramazan gecelerinde ibadeti teşvik etmiştir. Kim Ramazan'da inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek onun rızasını kazanmak için kıyam ederse, teravih kılarsa, geçmiş günahları bağışlanır. Allah, Ramazan ayında oruç tutmamızı farz kıldı. Ben de Ramazan gecelerinde kıyam etmenizi, teravih namazı kılmanızı sünnet kıldım. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek, ihlasla oruç tutar ve kıyam ederse, teravih namazı kılarsa, annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından temiz hale gelir. Ramazan Risalesi altıncı Nükte. Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim, madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyat halattan tecerrüt ve ekl ve şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim-i ezeli'den dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem-i İslam bir mescit hükmüne geçiyor, öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in kuşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlılara işittiriyorlar. Her Ramazan, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor.
Ramazan, Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın sair efratları, bazıları huşu ile o hafızları dinlerler, diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyette ki, bir mescid-i mukaddeste, nefs-i süflinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyet-i nuraniden çıkmak ne kadar çirkinse ve o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedefse, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama muhalefet edenler de o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Gökyüzüne ateşle yazı yazmak. Galip Çağ. Ramazan ayının hususiyetleriyle farklı bir şekilde öne çıkması ve Müslümanlar için ehemmiyetli olması, İslam şehirlerinde bir takım değişikliklerin yapılmasına sebep olmuştur. Özellikle şehir silüetlerinin farklı ışıklandırma teknikleriyle belirgin hale getirilmesi, bu değişimin şekli kısmını oluşturmuştur. Bu manada zaman zaman Osmanlı ülkesini ziyaret eden seyyahların şehirlerle alakalı gözlemleri bilhassa Ramazan aylarında farklı bir boyut kazanmaktadır. Ramazan ayı boyunca gündüzleri oruçlu geçiren şehir halkı için Ramazan gecelerinin farklı bir manası vardır. Orucun açıldığı iftar vaktinden itibaren camilerin minarelerinde yanan kandiller, şehir görüntüsünde önemli bir değişime sebep olmuş ve bu değişim özellikle yabancı seyyahların gözünde bir şölene dönüşmüştür. bin beş yüz elli dört ila bin beş yüz altmış iki yılları arasında Osmanlı topraklarında Avusturya sefiri olarak kalan Ogier Ghiselin de Busbecq, bu kandil geleneğinin kış günlerinin bulutlu gökyüzünde iftar vaktinin tespitinin zor olmasından dolayı geliştirildiğini ifade etmektedir. otuz bir Mart bin sekiz yüz elli üçten itibaren doğuya gerçekleştirdiği on iki aylık seyahatinin Osmanlı topraklarına ait kısmını elde edebildiğimiz George William Frederick Howard, bu ışık yoğunluğunu daha edebi bir şekilde ifade etmiştir. Gözlerimiz bir süre Ramazan ayı sebebiyle ışıl ışıl yanan minarelere, bu dik tepe yanındaki Bursa üzerinde kaldı. Howard'ın bilhassa İstanbul'la alakalı değerlendirmeleri bu manada önemli birer kaynak niteliğindedir. Bayram gecelerinde Haliç'te fener alayları düzenlenir. Padişah saltanat kayığıyla gelir, gemiler ışıl ışıldır. Kıyıda kırmızı ve mavi ışıklar parıldar. Her yer gündüz gibi aydınlıktır.
bin sekiz yüz elli üç yılının Ramazanında Osmanlı ülkesinde seyahatlerine devam eden Howard, bayrama bir iki gün kala Çamlıca Tepesi'nde yediği bir akşam yemeğiyle alakalı izlenimlerini aktarırken, Ramazan ayında İstanbul'un geçirdiği değişimi şöyle anlatmaktadır. Yemekler nefisti. Ancak altımızdaki manzara dünyanın diğer hiçbir yeriyle mukayese edilemeyecek kadar nefis. bin sekiz yüz elli üç yılında Ramazan ayının Haziran ve Temmuz aylarına gelmesiyle bilhassa açık gökyüzünün bu ışık oyunlarıyla çok daha hoş bir silüet oluşturduğu bir gerçektir. Howard bunu şu şekilde ifade etmektedir. Muhteşem şehir her ziyaretimizde daha da güzelleşiyor, dört bir yandan yükselen kubbeler ve ince minareler bugün mavi boşlukta nasıl da yıkıyorlar kendilerini. Burada kandillerin minarelerde kullanımının yanında bu aya mahsus olarak hazırlanan ve bu ayın karakteristik bir unsuru olarak kabul edilen mahyalar ayrı bir hususiyete sahiptir. Teknik olarak iki minare arasına çekilen teller ve ışıklandırma sistemiyle bazı güzel sözler, ayetler ya da dini ifadelerin Ramazan ayı boyunca insanların seyrine sunulması olarak ifade edilebilecek olan mahya uygulaması, hem kelime manası hem de Osmanlı Devleti'nde uygulama şekilleriyle farklı manalara ihtiva etmiştir. Aslen Farsça bir kelime olan mahya, ay anlamındaki mah kelimesine ya eki getirilerek Ramazan'a ithafen aylık manasına gelen mahya halini almıştır. Kelimenin doğru yazılışı mahiye olmakla birlikte zamanla bozulma geçirmiş ve mahya şeklinde söylenir olmuştur. Kelimeyi tek başına mahya olarak değil de yapılan işi ifade etmek için mahya kurmak şeklinde kullanmak daha doğru bir uygulama olacaktır. Mahya kurmanın hangi tarihte ve ne amaçla başladığına dair birçok değerlendirme mevcuttur. İlk kez birinci Ahmet zamanında bin altı yüz üç ila bin altı yüz on yedi yılları arasında Fatih Camii müezzini Hattat Hafız Ahmet Kefevi tarafından Sultanahmet Camii'ne kurulduğu zannedilen mahyanın Ata tarihinden yola çıkarak ikinci Selim zamanında kurulduğunu iddia eden kaynaklar da mevcuttur. Bu uygulamanın başlangıcı ile alakalı net bir bilgi bulunmamakla beraber bin yedi yüz yirmi üç tarihinden birden fazla minaresi bulunan minarelere mahya kurulması Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından zorunlu hale getirilmiştir. Bu uygulama zamanla camilerin dışında açık havada uygun yerlerde de yayılmaya başlamıştır. Hatta büyük camilerin birer tane mahya ustası bulundurmaları adetten sayılmıştır.
Mahyacılar zaman zaman yeni mahya motifleri geliştirebilmek için gizliden gizliye birbirleriyle yarışırlar ve mahyalarını birbirlerine göstermezlermiş. Cumhuriyetin ilanından sonra da bu uygulama devam ede gelmiş, ancak özellikle elektriğin yaygınlaşmasıyla mahyacılığın elektrikçilerin mesleği haline gelmesi, klasik manada mahyacılığın tarihe karışmasına sebep olmuştur. Osmanlı Devleti'nde mahyalar genellikle Ayasofya, Sultanahmet, Fatih, Şehzadebaşı, Süleymaniye ve Yeni Camii'de kurulurdu. Bu devirde önemli mahyacılardan ikisi Fatih Camii müezzini Hattat Hafız Ahmet Kefevi ve Emirganlı Abdüllatif Efendi'dir. Mahyalarda genel manada "Safa geldin ey Ramazan", "Merhaba ya şehri Ramazan", "Bismillahirrahmanirrahim", "Elveda ya şehri Ramazan", "Ya Allah", "Ya Muhammed" gibi ifadeler yazılmakla beraber zaman zaman içtimai içerikli mesajlarda mahyalar vesilesiyle halka iletilmiştir. Örneğin Birinci Dünya Savaşı yıllarında Hübbül Vatan minel iman, vatan sevgisi imandan gelir, Hilal-i Ahmer'i unutma gibi ifadeler görülmüştür. Osmanlı Devleti'nin son üç yüz yılını değerlendiren Alan Palmer, Fransız elçisinin ağzından naklettiği cümlelerle, bugün büyük oranda unutulmuş mahya geleneğinin belki de en orijinal tasvirini gerçekleştirmiştir. Zira ilk uygulama dönemlerinde kullanılan kandillerin muhteviyatı da bu tasviri doğrular niteliktedir. Bir gece Pera Tepesi'nden, Beyoğlu'dan İstanbul tarafına doğru bakan Villeneuve, cami kubbelerinin ateş parıltıları arasından görünüşüne hayran olmuştu. Gözle görülmez bir mekanizma sayesinde minareler arasına gerilen ipler, Kur'an'dan ayetleri gökyüzüne sanki ateşle yazmıştı. Bilhassa batıda görülmesi mümkün olmayan mahya ve kandil kullanımı gibi uygulamalar, bu manada yabancı seyyahların dikkatini çekmiş ve eserlerinde farklı üsluplarla yer almıştır. Bugün özellikle minarelerin yapılarına zarar verdiği için pek çok yerde kurulmasına izin verilemeyen mahyaların yakın dönemlere kadar farklı gayelerle hazırlanarak minareler arasına kurulması ve bu işi icra edenlerin meslek grubu olarak kabul edilmesi, mahyalar ve mahyacıların geçmişimizde önemli bir kültür unsuru olduğunu doğrulamaktadır. Özellikle elektriğin ve ışığın günümüzdeki şekliyle kullanılamadığı dönemlerde, şehrin karanlık görüntüsüne kandiller ve mahyalarla kazandırılan zengin görünüm, yukarıda misallerini vermeye çalıştığımız şekliyle ifade edilmeye çalışılmıştır. Bugün mahyalar çok fazla yaygın olmamakla beraber, kandil uygulaması halen devam etmektedir.
Ortak bir zamanın içindeyiz seninle. Aynı gün doğumunun, aynı gün batımının telaşıyla pır pır yüreklerimiz. Aynı saatlerde içimiz eziliyor yavaş yavaş. Aynı saatlerde Rabbim iyilikle terbiye et bizi diye dua ediyoruz. Sen ve ben, sen ve ben bile fazla, benliğimiz eriyip gidiyor. Susan ağız oluyoruz. Duymayan kulak, idrakimiz sadece vaktin kutsallığına gark oluyor. Vaktimiz kutsal. Bütün pişmanlıklardan azade olsun istiyoruz düşüncemiz. Her şey ardımızda kalacak. Ardımızda kalacakların yükünden kurtulsak diyoruz. Bir an önce kurtulsak. Sadece yanımızda götüreceklerimizin telaşıyla geçse bütün vakitler. Bereketi kuşanmış bütün vakitler. Yılda sadece bir ay, aynı zamanın frekansında buluşuyoruz seninle. Psikolojik zamanımız eşitleniyor, toplumsal zamanımız bereketleniyor. Sen dua ederken ben uzaksam duadan, gelip buluyor senin frekansın. Gördüğüm her şey beni ibadete çağırıyor. Biliyorum, içimdeki davetiyeye pul yapıştıran sensin. Bilmediğim, tanımadığım her yüze kardeşim diyorum. Oruçlu kardeşim. Sabrın ve şükrün renginde nasıl buluyor ruhlarımız ikizlerini? Kardeşim diyorum. Nefesi gül kokan kardeşim. Sen güzelleştikçe bak ben de nasıl güzelleşiyorum. Sendeki görüntüm ne güzel. Senin bendeki görüntün kadar. Bir uçtan bir uca nasıl düğümleniyor gönüllerimiz. Rüzgar dualarımızı ulaştırıyor birbirine. Senin için dua ederken kendimi unutuyorum. Senin benim için dua ederken kendini unutuşun gibi. Her yerde karşılaşıyoruz seninle, ne güzel. Pide kuyruğuna girmişken bazen, sahurun ilk ışıklarını yakarken, mukabelelerde musafaha ederken. Ne çoğuz biz, ne çok. Ama çoklukta birliğimizi bulamadığımız için uzak düşüyoruz seninle. On bir ay uzaklıktan örülmüş ilmikler dolduruyor dört bir yanımızı. Seni görmüyorum. Senin beni görmeyişin gibi tıpkı. Alnımızdaki seccade izini sürmekten vazgeçince ışıksız kalıyoruz dehlizlerde. Işıksız.
Şimdi billurdan aynalar var dört bir yanımızda. Kendi görüntülerimizi devşireceğiz en bereketlisinden. Bir ay boyunca yanı başında hissettiğin beni unutma. Dualarım ve dualarımı. Hiçbir şey dualarımız kadar buluşturmayacak bizi. Hiçbir şey beddualar kadar ayırmayacak. Ortak bir zamanda buluştuk seninle. Bir ayı bir yıl yapabiliriz. Bir yılı bir ömür, maya tutsun samimiyetimiz, sönmesin içimizdeki aşk. Secdeye varan başla, gözlerden akan yaşla, Müslüman arkadaşla, ne güzeldir Ramazan. Uyumasın gözümüz, doğru olsun sözümüz, her iki cihanda da ak olmalı yüzümüz. Var hanene selamet, halin olsun selamet. Son günler yaklaştıkça çoğalır oldu davet. Bu aya hürmet olunur, herkese izzet olunur. Ramazana mahsus şeydir, fakire ihsan olunur.